Annemi sarsmayın, dikkatli tutun. Kenara çekilin. Açın yolu, geldi. Yavaşça yavaş indirelim. Sarsmayın sakın. Ah, indirelim şuraya. <laughs> Seni koruyamadık Titan Speaker Woman, affet. Keşke şimdi aramızda olsaydın. <laughs> Anneciğim sana layık değil biliyorum, bu çiçekleri kabul et.
Karıcığım. <laughs> Zamanında yetişemedim.
Başın sağ olsun Titan Hoparlör Kafa.
Hakkımız sana helaldir.
Titan Speaker Woman bizim bir kardeşimizdi. Hepinizin beni sevmediğini biliyorum ama size yardım edeceğim.
Git buradan G-Man, seni istemiyoruz.
<laughs> Seni asla unutturmayacağız. Hep tarihte olacaksın Titan Speaker Woman. Hadi çiçekleri koy. Ben şimdi bu titanları nasıl öldüreceğim? Sürüsüne bereket maşallah, çok kalabalık. Ama bir saniye, şu iki zombiyi alabilirsem onların dikkatini dağıtırım.
Titan Speaker Woman'ı öldüren her kimse onu bulmalıyız.
Size yardım edeceğimi söyledim. Yardımın sende kalsın. Kavga etmeyin zamanı değil. Böyle bir günde yakışıyor mu size? Gelin bakalım zombicikler. Sizle kısa bir yola çıkacağız. Aa! Aa! Sizi yumurcaklar.
Dur, nereye götürüyorsun? Arkadaşlarımı rahat bırak.
Bırak bizi. Asla. Aa! Ee, ne oldu? Ee? Aa! Bu ne? Aa! Aa! <laughs> Neredeyiz biz? Bu demir parmaklıklardan imdat! <laughs> En son hatırladığım o testeşiminin tuvaletin bizi almış olması. Aa, çıkamıyoruz buradan. Ne istiyor bu bizden? Ne bileyim ben. Neredesin testeşiminin tuvalet? Çık karşımıza, ne derdin varsa söyle.
Hiçbir yerde yoklar.
Biraz daha aramaya devam edelim.
Ha, bu da ne?
Titan hoparlör buradayız.
Sonunda sizi bulabildik. Çıkın dışarı.
Siz olmasaydınız burada çürüyüp gidecektik.
Sizi buraya getiren Tesla Şibidi tuvalet nerede şimdi?
Bilmiyoruz. Sadece bizi buraya kapattı. Evet, hiçbir yerde yok.
Bizden intikam almak istiyorlar.
Sevdiklerimize zarar veremeyecekler.
Bana güvenmelisiniz. Başka bir dostunuz kalmadı.
Oh, bu G-Man'i sevmesem de doğru söylüyor.
Bize bir yamuk yaparsan görüşürüz.
Asla öyle bir şey yapmam. Zombiler hadi içeri girin, silahları alın.
Anlaşıldı Titan teyze adam. Bunu her kim yaptıysa onu bulacağız.
Silahlar nerede? Topçuların orada.
İşte burada.
Size yardım edeceğim. G-Man Skibidi Tuvalet.
Emret babacım, ne kadar yemek varsa getirmeye hazırım.
Ne yeme çocuğum? Şimdi söyleme özelimizi. Daha mühim meseleler var.
Baba kızarmış tavuk vardı.
Vallahi mi diyorsun la?
He.
Aa, sus be sus. Kızarmış tavuk sırası değil. Bizi öldürmek isteyen biri var. Onu bul.
Pek alışık olduğum bir görev değil ama senin için her şeyi yaparım babacığım.
Hazırız. Hadi gidin düşmanı bulun.
Pekala. Gel oğlum, şuradan araştırmaya başlayalım. Kahretmesin, zombileri buldular. Titanlara söylemeliyim. Kimse görmesin, kapat şu kapıyı. Titanlar.
Ne oldu sana?
Çok kötü şeyler oldu efendim. Yakaladığım zombileri Titan hoparlör kafayla kameradan buldu.
Beceriksiz şey, seni orada nöbet tutmalıydın.
Ee, denedim ama çoktan gelmiştiler.
Senin mıknatısımda boğacağım.
Yapmayın efendim, dahası var.
Ne oldu?
Bir arama timi yolladılar. G-Man şimdi tuvalet havadan, zombiler de yerden bizi arıyor.
Biz bunun altında kalmayız asker şimdi tuvalet. Orduyu hazırla. O titanların işini bitirin.
Emredersin babacığım.
Bu nasıl bir demir?
Titan teyze adam, yardım et bize. Sanırım kameramın bataryası bitti. Acaba batarya verir misin? Bir sıcaklık mı geliyor ne sadece batarya? Ah. Teslim olun titanlar.
Oh, demek düşmanımız sizdiniz ha.
Ben aslında biliyordum bu şibidi tuvaletlerin olduğunu da.
Lan şibidi tuvaletler, ben G-Man şibidi tuvaletten dursanıza.
Sen sadece ihanetçisin G-Man şibidi tuvalet. Geberteceğiz seni.
Siz kaşındınız.
Aaaa! Nükleer! Şibidi tuvaletler teslim olmayı saldırın!
Bir asker teslim olmaz. Aa!
Skibidi tuvaletler, uyku bombalarını gönderin.
Nefesinizi uh, tutun.
Aa, bir yorgunluk çöktü.
Lan bu bomba benim numaramdı. Skibidi tuvaletler şimdi mezarı patlatın.
Anlaşıldı.
Hayır! Benim karımın mezarına kimse zarar veremez. Oo! Yanıma gelin.
Bu iş çok ciddileşmeye başladı.
Biz de aramaya çıkalım, ne duruyoruz?
Takip edin beni.
Yer yarıldı da içine mi girdi? Yemek bulmak hiç bu kadar zorlamamıştı beni. Ee, bu elmas ne ayakla? Burnuma kötü kötü kokular geliyor. Burada bir terslik var. Ee? Aa! Bu ne lan? Gizli açılabilir mi kapak? Acaba altında ne var? Ee, o ne lan? X-ray görüş devrede. Ee, gördüklerime inanamıyorum. Bunlar şibidi tuvaletler. Ee, hücredeki tutsaklar.
Aslanım benim, geberttiniz mi o titanları?
Ee, şey baba, e, saldırdık, vu, savuşturduk ama çok güçlü çıktılar.
Biz de mizeri patlattık.
Sen karız mısın çocuğum? Ölmüş bitmişsin daha ne onun mezarını patlatıyorsun?
Aa, dişlerim. Ha, o ne lan? Birisi bizi izliyor.
Hay aksi, gördüler beni, kaçmalıyım.
Yakalayın şunu.
Hemen titanları çağırmalıyım buraya. Aa!
Belki de burada sığınakları vardır.
Hiçbir şey yok burada. Aa! Zombiler! Buldum onları.
Nefes al G-Man, ne oldu?
Çok kısıtlı vaktimiz var. Kalın burada, ben titanları çağıracağım.
Nerede onlar?
G-Man şimdi tuvaleti anlattığına göre şurada bir gizli kapak varmış.
Hadi gidelim o zaman, neyi bekliyoruz?
Durun, bence önden zombiler gitsin. Hepimiz birden gidersek kaçarlar.
Titan Televizyon adam haklı. Zombiler gidin önden.
Anlaşıldı, biz gidiyoruz. İşte orası burası.
E, bu nasıl açılacak ki?
Dur bir.
Aa! Aa!
Şşş, bağırma. Duyacaklar bizi. O ne la? İçeride birileri var.
Aha da oradalar.
Bu ne lan?
Lan bunlar zombi, yakalayın şunları.
Ah, sizi mıknatısımda boğacağım.
Saldırın titanlar. Onlardan intikamımızı alalım. Geberin.
Siz benim karımı nasıl öldürürsünüz ha? Seni de karının gittiği yere yollayacağız. Buna asla izin vermem.
Aa, alın size. Çok güçlüler.
Dişlerim. Aa, sizi testereleyeceğim nükleer.
Al sana mıknatıs. Aa! Aa, sen ne yaptığını sanıyorsun?
Kimse nükleerimden kaçamaz.
Lan mıknatıs, rahat bırak lan beni. Sen bize ihanet ettin koçum. Sen kaşındın, al sana. Bu basit füzeler beni durduramaz.
Aa, geber mıknatıs şimdi tuvalet. Aa! İşte onun işi bitti. Gel bize yardım et.
Sonic ışın dalgası.
Enerjimi tükettin.
Dostlarımı nasıl öldürdünüz lan siz?
Şimdi sen de onların gittiği yere gideceksin. İzin verin bana, ona doğduğuna pişman edeceğim.
Ne yapıyorsun? Bırak beni!
Sakınca kal, G-Man hava yollarına hoş geldin.
Bırak dedim, ne yapıyorsun?
Bu yükseklik yeter.
Hayır, yapamazsın bunu! Hayır!
Zombiler mezarı koruyamadık.
Ne olmuş buraya? <laughs> Keşke burada olabilseydik seni korumak için.
Aşkım, intikamın alındı, affet.
<laughs> Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla, sağ solu çıkan videolara tıkla tıkla, tıklayıp izle. Hoşça kal, bay bay.